Şimdi dediğim gibi yani mağdur olan insan, kaçırılmış olan insan, alıkoyulmuş insan benden iltibata geçer. Mahkeme üzerine ya da ne bileyim nasıl istiyorlarsa. Ee, ondan sonra da birlikte oturulur, konuşulur. Ben kimi yakaladığımı. Öyle kafana göre sen git yalan söyle, ceza ver, verdir. Ondan sonra bütün milleti peşime tak. Ya bu sizi kaçırmış, bu sizi tecavüz etmiş diye. Böyle bir terbiyesizlik ben Türkiye'den hiç beklemezdim yani. Bir de bir kere siz kandı. Ha, Yaşar Dağlı'yı yakaladım Almanya'da. Videosunu çektim, yayınladım. Ne diyor? Aa yok, o hiç İspanya'ya da gitmemiş, hiç haberi de yokmuş. E kim, ne için siz Yaşar Dağlı'yı binbaşı yaptınız? Türkiye Cumhuriyeti, söyle bakayım. Bu adamın pasaportu bile yoktu Almanya'da yaşarken. Kaçaktı o, ilticacı mıdır ne bileyim. Ne, kaçak yollardan Almanya'ya gitmiş o. Ha, yurt dışı olmuş kaç kere falan. Ama siz bilmiyorum Adana, Diyarbakır, İstanbul. Yani siz kendinizi ne belliyorsunuz ya? Siz böyle sahtekarlıklarla sırf dolarlarınız var diye. Almanya'da Spor Federasyonu'nda müşterileriniz var diye. Öyle diyeyim. Organ ticareti, çoluk çocuk satma, prostitusyon, mafya, teröristlerle suç ortaklarınız var diye Almanya'da, Türkiye'de artistlik mi çekiyorsunuz bütün dünyaya yani? He? Kim, kim, nasıl, kim orada hiç kimse kendi başına bir kere kurtar, kurtur, kurtar, kurtarmadı yani. İspanya'da herkesini, herkesi bağlamışlardı, dağıtıyorlardı milleti. İşte ben orada bir tane silah kaptım. Ondan sonra her şeyi durdurtturdum. Ondan sonra milletin ellerini kollarını çözdüm. Ondan sonra zaten hepsi, herkes hepsini orada tutuklattıydık, yakaladıydık. Ondan sonra işte bu çoğu devlet adamları giderken de yanında birkaç kişiyi bıraktılar benimle birlikte. Polis gelene kadar bekleyelim dediler. Ondan sonra işte nasıl olduysa çoğu gittikten sonra uçak havalandıktan sonra birden arkadan saldırdılar gene. Adamlar bekliyormuş yani, bir saklanmışlar. Ondan sonra da beni denize menize attılar işte köpek balıklarının içine falan. Şansım vardı. Hayvanlar çok yemek yemiş ki beni hemen yemediler yani. Denizin altına doğru sürüyüp götürdüler. Suyun altına doğru. Orada bir yere saklamaya çalıştılar. Böyle ayağımdan kapmıştı. Onun da dişleri yoktu yani. Bazı köpek balıklarının dişleri yoktu. Dişlerini sökmüşler. Küçük büyük bir ortam. Karışıktı yani. Ondan sonra şansa işte bir gözlük baktım, suyun altında bir ışık gibi bir şey var. Ona, onu aldım, giydim böyle. Baktım burnumdan nefes alabiliyorum. Ondan sonra bir de baktım demir altın upuzun bir şey vardı, altın. Onu da çalmışlar Vatikan'dan. Sonradan resimlerden gösterdiler. Ondan işte köpek balıklarını falan öldürdüm.
Ondan sonra işte bir on beş yirmi dakika suyun altındaydım işte. Ondan sonra yavaş yavaş böyle tam dışarı çıkıyordum böyle. Öyle de çıktım. Çoğu karıları da denize yıltmışlar. Yarı çıplak. Köpek balıkları öldürsün yesinler diye. Ondan sonra onların aralarından çıktım işte. Ondan sonra bak dedim ne bekliyorsunuz, saldırın sana şunlar bir iki kişi var. Ondan sonra ayağı silah milah var dedi. Ondan sonra ben böyle konuşuyordum, yalandan böyle konuşuyormuş gibi yaptım. Ondan sonra dövdük falan adamları, o kaçtılar öyle. Millet gene birbirlerine karıştı gene böyle. Millet ağaçların üzerine saklandılar, tabutların içine saklandılar. Gün ışığı olsun da polis gelsin diye. Yani bu rezillikler hep oldu. Türkiye'de durmuş, oturmuş orada mahkemede ee, ee, Yılmaz Şeker beş sene ceza ver. Ne için ceza verdiniz siz şimdi bana Türkiye? He? Anlat bakayım. Söyleme, ne, ne için ceza? üç yüz yirmi dört ülkenin cumhurbaşkanlarının hayatlarını kurtardım diye bana Türkiye Cumhuriyeti ceza verdi. Ha işte buyurun karar. Bu mu, bu mu lan sizin insanlığınız, e, mağdurluğunuz, kaçırılmışlığınız ya da ne bileyim alıkoyulmuş olduğunuz bu mu? He? Türkiye. <laughs>